Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey ara ve satır fonksiyonunu kullanarak, İngilizcesi VLOOKUP ve ROW arkadaşlar, bir çözüm geliştirmek istiyorum. Bakınız burada verilerimiz var. Aşağı doğru çok uzun olabilir. Burada bu sütunlardan bir tanesi bu ürün adı. Seçtiğinizde hemen onun ilgili bilgilerini yukarıya bu şekilde çekmiş oluyoruz. Yani bu ürünle ilgili o detayı görmüş oluyorsunuz. Farklı sütunlarda seçilebilir. Bunu yaparken temelde düşey arayla verilerimizi getireceğiz. Ancak tek bir formülle yapıp çekmek için satır fonksiyonunu kullanıyoruz. Satır fonksiyonu biliyorsunuz bir satıra yazıldığında arkadaşlar onun kaçıncı satır olduğunu, çekildiğinde de işte bu fonksiyon kullanacak 3, 4, 5'te olduğumuzu bize söylüyor. O zaman bu satır fonksiyonunu düşey ara içinde kullanmış olacağız. Birlikte şimdi yazalım. Geldik düşey ara. Neyi arayacağız? Bunu arayacağız. Sabitledik çünkü aşağı doğru çekeceğiz. Veri alanımız bu kadar. Çünkü buradan başlıyoruz veri alanı üzerine. Arkadaşlar sabitledim ve devam ediyorum. Kaçıncı sütunu 2 dersem, marka 3 dersem, oysa ben aşağı doğru çekeceğim. Satırın olduğu değerlerden yararlanacağız bunu bulmak için. Satırı verdim. Şu anda 3, bir eksiği olarak bana lazım. Çünkü 2, 3, 4, 5 olarak burada arkadaşlar benim ihtiyacım. Tam eşleşme 0. Bu şekilde çekiyorum aşağıya. Bakınız şimdi istediğim ürünü seçiyorum. Onun hangi kategoride olduğunu, efendim hangi fiyatta olduğunu vesaire.